Facebook'la ilgili enteresan bir şey vardı. Facebook'ta Atatürk aleyhine bir video yayına girdi ve millet işte lanetleyerek paylaşıyor ama bir yandan da. Böyle video mu olmaz, video mu olur diyorlar ama bir yandan da çoğalıyor. Bu emniyetin önüne geliyor. Emniyet inceliyor, CD'leri kaydediyor görüntüyü, kağıt çıktılar alıyor ve ondan sonra onunla ilgili işlem yapmak üzere evrakını hazırlıyor. Bu sırada tib Facebook'la iletişime geçiyor. Facebook'tan bu videoları kaldırttırıyor. Tib burada normal bir görev yapıp hemen onları kaldırttırıyor.
Aslında kanunda yazmayan bir şey yapıyor.
Okey. Aslında kanunda yazmıyor. Ama hani burada bir nevi bir koruma şeyi gibi oldu. Daha sonra emniyetten evrak o içerik çıkmış olmasına rağmen savcılığa gidiyor. Birkaç gün bekliyor. Savcılık alıyor, bakıyor suç unsuru var. CD'ye çekilmiş görüntü bilmem ne var. Facebook'un kapanması lazım diyor. Mahkemeye gönderiyor. Mahkemede savcılıktan gelmiştir, varsa bunda bir şey vardır deyip hiç bakmadan ama bu içerik çıkmış çıkmadan direkt Facebook'un kapatılmasına diye karar veriyor. İçerik yayından çıkarıldığı takdirde tekrar açılmasına diye de böyle enteresan bir karar veriyor. Ve ondan sonra da kararın uygulanması için TİB'e gönderiyorlar. TİB de diyor ki ya biz bunu 20 gün önce, 25 gün önce zaten çıkarttırdık. O yüzden karara itiraz ediyoruz diyor. TİB'in de karara itiraz etmesi ayrı bir hukuki bir terslik. Ama haklı bir itiraz, o da ayrı mesele. Yani çelişkiler iç içe. Daha sonra mahkemeye gidiyor. Mahkemeyle şuna bir bakalım gerçekten çıkmış mı çıkmamış derken aa gerçekten çıkmış deyip kararını geri alıyor. Yani orada da tib itiraz etmese çok enteresan bir şekilde Facebook kapanmış olacak.